Merhaba miniklerim, merhabalar, nasılsınız? Ben hepinizin çok iyi olduğunu biliyorum. Havalar ne kadar ısındı farkında mısınız arkadaşlar? Artık günler çok sıcak geçiyor, havalar çok ısındı. Üstümüzdeki giysiler de yavaş yavaş incelmeye başladı. Ve biz artık montlarımızı giymiyoruz, atkılarımızı takmıyoruz, şapkalarımızı takmıyoruz ve artık botlarımızı giymiyoruz ayağımıza, değil mi çocuklar? Bunun bir sebebi olması lazım. Bunun bir sebebi olması lazım. Acaba bunun sebebi mevsimlerin değişiyor olması olabilir mi? Evet, değil mi? Mevsimlerin değişiyor olması. Peki acaba biz şu anda havaların ısınmasıyla beraber hangi mevsime girmiş olabiliriz? Evet, duyuyorum. Yaz mevsimine giriyoruz dediğinizi duyuyorum. Arkadaşlar, bizim ülkemizde resmi olarak 21 Haziran tarihinde yaz mevsimi başlıyor. Peki yaz mevsimi başlıyor dedik, 21 Haziran dedik. Neden acaba? Neden acaba 21 Haziran'da başlıyor bizim ülkemizde yaz mevsimi? Çünkü bizim ülkemiz Kuzey Yarımküre'de olan bir ülke ve Kuzey Yarımküre'nin orta kuşağında yer alan bir ülke ve yengeç dönencesinde olan bir ülke. Kuzey Yarımküre'de olan ülkeler için 21 Haziran resmi yaz başlangıcıdır arkadaşlar. Ta ki 22 Eylül'e kadar. 21 Haziran ve 22 Eylül arasında kalan zaman yaz mevsimi olarak adlandırılır. Havalar çok ısınmaya başlar. Havalar ısınır. Hava ısındıkça toprak ısınır ve aldığı sıcaklığı 2 ay boyunca muhafaza eder. O yüzden Eylül ayına kadar yaz mevsimi de devam etmiş olur. Peki arkadaşlar, yaz mevsiminin ayları nelerdi acaba? Hemen bir hatırlayalım. Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları bizim için yaz mevsimiydi. Peki arkadaşlar, mevsimler nasıl oluşuyordu? İlkbahar mevsiminden hatırlayacaksınız nasıl başladığını, nasıl oluştuğunu. Dünya arkadaşlar, dünyamız güneşin etrafında dönüyor, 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 dönüyor ve mevsimler oluşuyor. Peki hangi mevsimleri oluşturuyordu? Bizim kaç tane mevsimimiz vardı? Tabii ki de 4 tane mevsimimiz vardı. Biz şu anda yaz mevsimindeyiz. Sonra sonbahar, sonra kış, sonra da ardından ilkbahar gelecek arkadaşlar. Ardından sonbahar dedik. Peki sonbahar, kış, ilkbahar ve yaz. Arkadaşlar içlerinden en sıcak olan mevsim hangisiydi? Sonbahar mıydı? Değildi. Kış mıydı? Değildi tabii ki de. İlkbahar mıydı? Hayır, o da değildi. Şu anda içinde bulunduğumuz mevsim olan yaz mevsimi en sıcak günler, en sıcak günlerdir.
Peki havalar ısınıyor, güneşi daha çok görüyoruz günde. Bir az önce dedim ki 21 Haziran'da yaz mevsimi başlar. 21 Haziran'da arkadaşlar en uzun günü yaşarız. En uzun gün. Güneş ışığını daha fazla gökyüzünde görürüz ve güneş bizimle daha uzun süre olur. Peki yaz mevsimi geldiği zaman güneş daha çok görünüyor çünkü biz güneşe daha çok yaklaşmış oluyoruz. Bizim dünyamız güneşe daha çok yaklaştığı için daha çok güneşi görüyor oluyoruz. Güneş ışınları bizim vücudumuz için gerekli olan en önemli vitaminlerden birini barındırır arkadaşlar. Bunun adı D vitaminidir. Peki D vitamini neler yapar bize biliyor musunuz çocuklar? Bizim kendimizi zinde hissetmemizi sağlar, bizim kendimizi iyi hissetmemizi sağlar ve mutlu olmamızı sağlar. Ayrıca kemiklerimizin güçlenmesine ve vücudumuzun daha büyümesine, daha hızlı büyümesine yardımcı olur. O yüzden biz D vitaminini çok seviyoruz, değil mi? Arkadaşlar yaz mevsimi geldiği zaman kıyafetlerimiz değişiyor, yiyecek içeceklerimiz değişiyor, değil mi? Yaz geldiği zaman artık kalın kıyafetleri çıkardık ve daha ince kıyafetler giymeye başladık. Yaz mevsiminde önemli olarak dikkat etmemiz gereken pamuklu giysiler giymemiz lazım. Çünkü hava sıcak olduğu için çok terliyoruz. Ardından arkadaşlar yiyeceklerimiz değişir, değil mi? Sebzeler ve meyveler değişir. Peki hemen söyleyelim bakalım yaz mevsiminde ben biliyorum ki sizin en çok sevdiğiniz meyve kiraz mı? Yoksa karpuz mu? Yoksa şeftali mi? Bence kirazla çok güzel oyunlar oynayabiliriz, değil mi? Kulağımıza şöyle takıp küpe yapabiliriz. Çok da eğlenceli olabilir, değil mi? Yaz mevsimi geldiği zaman dışarıda oynanan oyunlar daha çok artar çocuklar. Sokağa çıkma gününüz olan günlerde, çarşamba ve cuma günleri bol bol yaz oyunları ve açık hava oyunları oynamanızı istiyorum arkadaşlar. Bol bol güneşle beraber temas edin. Güneş size ne kadar çok yaklaşırsa, ne kadar çok size temas ederse o kadar büyümenizi sağlar. Ama çok önemli bir şey var. Buna dikkat etmemiz lazım. Güneşli günlerde, çok güneşli günlerde mutlaka gözlük takacağız, mutlaka şapka takacağız. Eğer sahilde, plajdaysak mutlaka güneş kremi kullanacağız. Güneş çok yararlı ama öğlen saatlerinde bizi rahatsız edebilir. O yüzden kendimizi biraz muhafaza etmemiz lazım. Biraz kendimizi korumamız lazım. Peki çocuklar, şimdi sizi çok ama çok öpüyorum. Hadi gelin sizinle bir faaliyet yapalım, olur mu? Hadi gelin bakalım. Evet sevgili öğrencilerim, bugün sizinle beraber rüzgar gülü yapmak istiyorum. Bence rüzgar gülü yaz mevsimleri için çok ideal bir faaliyet. Hadi gelin beraber yapalım. İhtiyacımız olan şey bir pirit, bir makas, bir A4 büyüklüğünde karton, bir tane de iğneye ihtiyacımız var. Evet.
Önce kartonumuzu üçgen yapalım. Yani uçları birleştirelim. Ve ihtiyacımız olan bir kare şekle dönüştürelim. Evet, elimizle bastıralım. Burada bir fazlalık kısmımız olacak. Bunu hemen keselim. Evet, kesiyorum. Evet, fazlalık kısmı çıkardık. Elimizde bir kare oluşmuş oldu. Ortasında bir çizgimiz var. Şimdi hemen öbür taraftan da bir çizgi oluşturalım istiyorum. Elimizle bastırdık sıkıca. Evet, şimdi her yerinde izler oluşan bir kare kağıdım var. Ne yapıyoruz? Elimize makasımızı alıyoruz ve ucundan başlıyoruz kesmeye. Kesiyoruz. Minicik bir boşluk kalacak kadar buraya kadar kesiyoruz çocuklar. Ardından öbür köşesine geçiyoruz. Evet, yine küçük bir boşluk bıraktım ve devam ediyorum kesmeye. Evet, sonucumu da keselim. Evet, şimdi kesme işlemim bitti. Şimdi arkadaşlar ortaya doğru bunu birleştireceğiz. Hafiften piritimi sürdüm. Bu ucunu yapıştırıyorum ortaya doğru. Bir ucunu açıkta bırakıyorum. Ardından bir ucunu daha getiriyorum ortaya doğru. Biraz daha yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Sürelim yapıştırıcımızı. Ardından bir ucunu daha boşluk bırakıyorum. Ve bir ucunu daha ortaya getiriyorum. Elimle bastırıyorum. Çok yapıştırıcı kullanmak istemiyorum. Evet. Hepsini yeniden tutturalım. Ortaya doğru yapıştıralım. Çünkü ben onları iğneyle tutturmak istiyorum.
Evet, son kalan ucumu da getiriyorum. Buraya tutturuyorum. Şimdi bunların ortasından bir iğne geçireceğim çocuklar. Evinizde raptiye varsa bunun için en ideal olan yöntem raptiye aslında çocuklar. Evet, rüzgar gülümüz hazır. Peki çocuklar, bunun ortasından hemen iğnemizi geçirdik. Bir tane benim evimde şu şekilde bir sopa vardı çocuklar. Bu sopadan da iğnemizi batırıyorum. Arkadan çıkarıyorum. Ve rüzgar gülümüz hazır. İyice yerleştirelim iğnemizi. Evet çocuklar. Evet, sizden de rüzgar gülü yapmanızı bekliyorum. Bu şekilde. Ve bana fotoğrafınızı göndermenizi istiyorum. Bakın çok güzel dönüyor rüzgar gülümüz. Evet, fotoğraflarınızı bekliyorum. Hepinizi çok öpüyorum çocuklar. Görüşmek üzere.